Türk kahveli irmik helvası. iki yemek kaşığı tereyağı, bir su bardağı irmik, bir buçuk su bardağı şeker, üç su bardağı süt, bir su bardağı Hindistan cevizi, iki paket damla sakızı, bir paket vanilya. Üzeri için vanilyalı dondurma.
Ben bugün böyle hem ekonomik hem pratik, lezzetli bir irmik helvası ama bildiğimiz irmik helvası yapmak istemedim. Türk kahvesiyle damla sakızı ilave edeceğim. Tereyağı ilave ettim. Bir kase irmik. Şöyle iki yüz gram yağ da üç yemek kaşığı tereyağı ilave ettim.
iki yüz gram irmik var orada şefim. Yağ ne kadar? Gramlı mı koydun? Tamam.
Şimdi bunu güzelce kavuracağım. Tabii ki neyle? Şekerle. Şöyle iki yüz elli gram da şeker ilave ettim şekerle.
Hmm. Bazı e, helvalarda şey irmik helvalarında şerbeti sonradan yapılıyor.
Hı.
Sonradan cosluya dökülüyor.
Evet.
Sen şu anda içine
Ben soğuktan ilave edeceğim. Karıştıra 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 koyulaştıracağım.
süt mü ilave edeceksin?
Süt ilave edeceğim. Arzu ederlerse süt olur da dersiniz ki süt sevmiyorum.
Hmm.
Su da ilave edebilirler.
Bölgeye göre mi değişiyor? Mesela kimisi mesela un helvası var. E, süt de ekleyen oluyor, su şerbet de ekleyen oluyor.
Evet. Doğru.
Sen şu an mesela şekeri bayağı e, tane şeker ilave edip üstüne soğuk süt ile ilave edeceksin.
Evet. Aynen öyle.
Bölgeye göre mi değişiyor? Yani ne kadar çok aslında çeşit var.
Yo, bölge aslında irmik helvasının, bakın ben size söyleyeyim. Şerbet, yani şerbetli olan un helvası.
Hmm.
İrmik helvasını şekerle birlikte kavrularak e, yapılması lazım. Neden dersiniz? Saray mutfağında reha vermesi için ilk önce şeker yakılır. Hafif bir karamelize edilir. Ondan sonra irmik ilavesi edilir. Ha ben burada ne yaptım? Hani e, sağlıklı mutfakta işin içine girdiği için şekeri çok fazla yakmak istemedim.
Hmm.
İkisini aynı anda kavurarak yapmak istedim. E,
Aslında kavurdukça da rengi değişene kadar kavur, yorulana kadar
tabii tabii az sonra da değişecek. Siyah siyah. Heh, kavrulacak. E, hakaniye diye bir helvamız var.
var.
E, normalde o da e, unsuz e, badem tozuyla yapılır.
Hı hı.
Helvayı hakaniye saray mutfağının ve Ramazanların vazgeçilmezidir.
O helvayı da bize yine şeflerimizden e, sevgili arkadaşım Yunus Emre Akkor yapmıştı.
Oo, can dostumdur.
O da çok seviyor senin gibi böyle.
Sağ olsun.
Gerçekten e, inanılmaz bir gündü onunkisi de. Ya
Saray mutfağını iyi biliyor o. Benden iyi biliyor. Doğruya doğru.
e, çok araştırıyor. Ablası da aynı şekilde hani kitap çıkarmışlar. Gerçekten inanılmaz e, güzel bilgiler verdi o da geldiğinde.
Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Onlar iki kardeş. Yunus Emre Akkor ve Ömür Akkor.
Aynen.
Ee, bizim saray mutfağını şu an günümüze taşıyan iki şef.
Ablası da var. Ablası arka planda.
Ablası ama bu inan yani kendisiyle tanışma fırsatı da yakaladım. E, düğünlerine gittim ben, sen gelememişsin.
Aa, öyle mi? Biliyorum, gördüm Antep'te.
O kadar güzel bir düğün yaptık yani, o da çok geleneksel bir çocuk e, Yunus Emre'de.
Evet.
Bayağı böyle hani mezelerini kendi önce araştırdı.
Evet.
Ona mı yaptırsam buna mı araştırsam.
<laughs> Evet.
Sen de çok iyi tanıyorsun. En sonunda girdi mutfağa, kendi yaptı mezelerini.
Bir şey soracağım.
Ya boş ver diyorum, sen damatsın.
Bir şey soracağım. O kadar yemeği nasıl yedin orada?
Yedim.
Sosyal medyasından <laughs> takip ettim ben Nursel'i.
Yedim. <laughs> Yedim.
<laughs> Kebaplar, etler, yemekler, mezeler.
Çok da güzel ağırlandık. Yani Antep gözünü seveyim nasıl bir memlekettir.
Evet.
İnanılmaz.
Yavaş yavaş karamelize olmaya başladı.
Evet, kısayım mı biraz?
Yok yok, hiç kısma. Hiç kısma.
Kısmayayım. Hızlı hızlı kavuruyorsun.
Ee, ben bugün damla sakızı koyacağım. Olur ki damla sakızı çok pahalı derlerse mahlep koyabilirsiniz.
Hı hı. Tamam.
Mahlebi de ne kadar koymanız lazım? Bir tatlı kaşığı mahlep koymanız lazım. Çünkü sarayda bizim olmazsa olmaz. Tarçın, mahlep, keçi sütü mutlaka her tatlıda kullanılır.
Hı hı. Evet.
Biz burada bugün tabii keçi sütü falan koymadık. Normal süt koyduk. Ben bugün mahlep yerine damla sakızı koydum. Şimdi e, dedim ki biraz inovasyon olsun, yenilikçi olsun. Türk kahvesi bizim kültürümüzde var.
Hı hı.
Normalde biliyorsunuz kahve kültürü de bizim e, sarayın içerisinde bir e, kültür olduğu için irmikle Türk kahvesini buluşturmak istedim.
Enteresan.
Çok da güzel olacak.
Normalde yerken içeriz Türk kahvesini.
E yani.
Sen içinde yapmışsın.
E biliyorsun hayatım ben e, mantılı kahve de yapıyorum.
Ya onu bilmiyorum.
Tabii Türk kahveli mantı da yap, benim meşhurdur.
Yok.
Onu da nasıl yapıyorum?
Vallahi bilmiyorum.
Normal unla bir kilo una iki yemek kaşığı e, Türk kahvesi ilave ediyorum. Unla kahveyi güzelce bir harmanlıyorum.
Hı hı.
Sonra ortasına havuz oluşturuyorum. Bir tane yumurta kırıyorum. Su, tuz, hamuru kahverengi bir hamur elde ediyorum.
Enteresan.
Yavaş yavaş karamelize olmaya başladı.
Şimdi bir püf noktası var değil mi? Bak arkanızı dönün.
Söyle hayatım.
Mesela su içmeye dönün. Hemen altı yanıyor bunun.
Şeker karıştırmak lazım tabii.
Sürekli e, kavurmak gerekiyor. Sürekli yer değiştirmek gerekiyor. Bütün hepsi eşit olsun diye.
Evet.
Biraz sabır istiyor ha helva. Sabırla, kısık ateşte kokutacaksın onu.
Gel. Şimdi şöyle Hindistan cevizini de ilave ettim.
Oh.
Sakızı ilave edeceğim. Çok az bir sakız. Benim sakızlar küçük ama normalde e, iki yüz elli gram, üç yüz gramlık bir irmiğin içerisinde bir diş büyük e, şey ilave ederseniz, sakız ilave ederseniz yeterli.
Ha, sütünü getireceğim.
Yoruldun mu?
Yok, süt getireceğim sana.
He. Canım benim.
E birazcık da yorulmuş olabilirim.
Kurban olurum ben sana. Bak, renk de değişmeye başladı.
Şimdi Ramazan'da sizin nasıl geçiyor?
Bizim Ramazan'da Ramazan'da efendim sabahleyin biz bizde uyku yok.
Şeflerin bir hayatı zaten yoğun. Ramazan'da bir şey oluyor size. Arada bulasın. Evet.
Çünkü bir de sahurumuz var.
Evet.
Sahurda özel yemekler hazırlanıyor.
Hı hı.
Ee, Gündüz yatıyoruz. Yani sabah geldik, öğlen ikiye kadar biz şefler dinleniriz. İkiden sonra akşama hummalı bir hazırlık. Şerbetler hazırlanır, özel tatlılar hazırlanır, zeytinyağlılar hazırlanır, kuru etler, ondan sonra e, etli yemekler, çeşit çeşit börekler, herkes işini yapar. Akşam bir bakarsın Türkiye haritası gibi olur her yer.
Aynen öyle. Her yöreden.
Rengarenk, cıvıl cıvıl. Anadolu halk mutfağı mı ararsınız, Osmanlı mutfağı mı ararsınız, e, Mevlevi mutfağı mı ararsınız? Gün gün değişir. Her gün farklı yemekler çıkmak zorunda.
Biraz ben şeyden rahatsız oluyorum ama böyle e, eskiden davetler falan hani Ramazan'da işte kayınvalide ağırlanır.
Neyden hayatım?
Kendi gelin kendi uğraşır.
Evet.
İşte sonra anne ağırlanır. Sonra işte sevdiği komşuları ağırlanır. Şimdi böyle bir şey oldu. Hani siz tabii olsun para kazanın ayrı <laughs> restoranlar ama herkes restoranda ağırlıyor.
Evet.
Bütün
Ben katılmıyorum ya. Ailenin vermiş olduğu o e, güzel ortamı, sevgi ortamına ben bir otelci ve restorancı şef olarak e, şey yapmıyorum, tasvip etmiyorum. Yani o
Ha yani katılmıyorsun derken bana mı katılmıyorsun, destekliyor musun söyledim.
destekliyorum.
Heh.
Olur mu? Yani şeye katılmıyorum.
Katılmıyorum dedin, şey oldum ben şimdi, bak şimdi triplere girecektim.
Yok, katılmıyorum dedim ne biliyor musun? Hani o ailedeki büyükler gelip işte gelinler, anneler güzel Ramazan yemekleri.
Yok bence de sen de öyle birisin, evet.
Şimdi bizde bizde şey var. Otelde tabii
Evde yap değil mi yani? O böyle o geleneği bozmamak lazım.
gelenek gittikçe gidiyor, bozuluyor. Çünkü anneler artık kızlara da yemek öğretmiyor. Kızlar da yemek öğrenmek istemiyor. O yüzden evde yemek yapmayı bilmeyen hanımlar anneyi babayı alıyor bize getiriyorlar. E şimdi biz de aldığımız maaşın karşılığında yemek yapıyoruz.
Hmm, evet.
Evde yapılan yemek o aile sohbetinin yerini hiçbir şey almıyor.
Bence de.
Bir de bir şey, bir sloganım var, onu söylemem. Ne olur Ramazan sofralarınızda gazlı içecek kullanmayın.
Söyle. Evet.
Ayran mutfak mutlaka sofralarınızdan şerbeti eksik etmeyin. Bizim kültürümüzde var. Gazlı içecek veya şerbet haricinde böyle e, şekerli yapay içecekleri tüketmeyin. Güzel güzel içecekler. Mutlaka iftar açmadan önce hurma mutlaka yenmeli ki hazımı daha çabuk kolaylaştırıyor. Bu hazır.
Oldu evet.
Kahvemizi de verdik.
O kadar değişik koktu ki şu anda.
Heh. Şimdi hayatım kahveyi verdik. Şöyle vanilyamızı da ilave edeceğim.
Aslında vanilyaya ihtiyaç yoktu bile. Yeterince aroma var içinde.
Değil mi?
Ha?
Şimdi diyecekler ki Rafet Usta.
<laughs>
<laughs> Her şeyi doldurdum bunun için ama güzel kokmuyor ya.
Vallahi çok şu an bayağı güzel koktu.
Vallahi güzel kokmuyor mu? Şimdi aslında neyi seviyorum biliyor musun? Şu ses var.
Özür dilerim. Dur.
Bak. Esti beni.
Niçin istedim onu biliyor musun?
He.
E, iki yüz gram irmik, e, Hindistan cevizin ne kadardı?
Hı. Hindistan cevizi de bir su bardağı.
E, başka katı bir şey katmadık.
üç, üç e, yemek kaşığı Türk kahvesi, iki yüz elli gram şeker, iki yüz gram irmik, üç su bardağı da süt vereceğiz.
Tamam. Tamam. Şunun için sordum. Şu an bu katacağın sütün miktarı hani pilavmış gibi önemli, değil mi?
<laughs> Aynen.
Ölçülü vermen gerekiyor.
Vallahi senin şu e, tabak, çanak, bardak işine de bayılıyorum.
İyi.
Şişenin güzelliğine bakar mısın? Ne güzel.
Teşekkür ederim.
Ah! Ver coşkuyu.
Çok çok pis yakar bunun buharı. Aman dikkat.
Biraz altını kısalım şimdi. Onu da boşaltalım hayatım. Oh, müthiş. Şimdi yavaş yavaş karıştırmaya başlayacağım bunu. Şöyle. Karıştırdıkça koyulaşmaya başlayacak bu.
Çekecek.
Tabii çekecek. Ondan sonra güzelce kaşıkla çıkaracağım bunu.
Ay şu anda şey çok yakaladım beni. Sütlü kahve böyle bir değişik değişik bir kokular gelmeye başladı.
Hı. Güzel olacak, güzel.
Evet.
Arzu eden biraz daha kahve koyabilir ama bu kararınca çok fazlası da tabii tabii baskın tat olmaması lazım.
Evet. Çok da önüne geçmemesi lazım. Hı hı.
Koyulaşmaya da başladı. Şimdi diyeceksin ki Rafet Usta fıstık koymadım buna. Fıstık biraz da pahalı.
Hı hı.
Ee, o yüzden de fıstık koymadım. Fıstık yerine kahve ilave ettim veya kahve istemeyen olursa da evet.
Fıstık hiç aramadı gözümü. Herhalde kahveden ve Hindistan cevizinden dolayı şu an memnunum e, helvamızdan. Şimdi ben ona bir kap bulayım.
Evet hayatım.
Siz tarifi bir kere daha izleyin. Süt çektiği anda tamamdır. Klasik helva gibi ilerleyecek artık. Sunumlar.